Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok saçma bir oyun diyebiliriz. Çok ama bir yandan da eğlenceli bir oyun diyebiliriz. Ragdoll Engine. Bakın şimdi ilk aşamamız burası. Bakın şimdi bakın. Dole basınca böyle F P S modundan da oynuyorsunuz ama ekranınızı ekranı eline elinizle çeviremiyorsunuz. Ben ona alışmamışım. O yüzden ben F P S modundan yapıyorum. Ama önce F P S moduna geçiyorum. Bakın. Dole basınca böyle oluyor. F P S'ten bakalım böyle. Tekrar dole basıyorsunuz. Kalkıyorsunuz. Ve şimdi ilk yerimize bakın. Zıpla, dole bas. Bam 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 bam. Bu merdiven şu anda yukarı gidiyor. O yüzden böyle yavaş. Mayın tarlası var. Bayağı güzel şeyler var bakın. Buradan balon var. Onu spam etmeye çalışıyorlar. Bakalım kaç saniyesi kalmış herhalde. Bak ne gelecek diyecektim, geldi. Şimdi uçacağız ve bunun üstünde durmaya çalışacağız. Dole basmayın sakın. Çok zor oluyor. Her her tarafa böyle gidiyorsunuz. Böyle bu ben koşma. Ben bırakmasam ben bır, ben bıraksam dole var ya her tarafa gider. Oha! Oha! Bakın burayı göstereyim. Bak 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 bak. Efsane bir şey ya. Efsane bir oyun arkadaşlar. Mesela burada böyle bir şey var. Dokunuyorsunuz. Böyle fırlat. Bir daha dokunuyorsunuz ve fırlıyor. Efsane bir şey ya. Evet. Dol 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 dol. Şimdi tekrar şeye gideceğiz. Mesela Aa, bura nereye ya? Sol. Ha. Ben burayı ilk defa çözdüm. Daha yeni çözdüm. Burayı birazcık aşağı yapamıyor muyuz? Ha. Bakın. Buradan böyle gidiyormuşuz. Ben de iki saat reset çekiyorum. Reset çekmekten uğraşıyorum. Neyse. Ha, bu binanın tepesine çıkacağız. Ha, şuranın tepesine çıkalım ilk. O binanın tepesine çıkarız. Şuraya çıkarız. Efsane bir şey. Merdivenlerden atıyorum kendimi. Bayağı bir şey var. Çok eğlenceli bir oyun. Ve ayrıca da saçma. Bayağı saçma arkadaşlar. Bakın şuraya çıkabilir miyim? Ah be. Hayır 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 hayır. Dol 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 dol. Kalk. Kalk kalk kalk. Bilmiyorum ki öyle yapmayacakmış. Bak kız kendini atıyor aşağı. Nerede? Bak orada. Bak orada durdu. Gidiyor. Neyse bak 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 bak. Hadi görüşürüz. Efsane bir şey. Hadi karakterim de çok güzel. Karakterlerimi bir bölümde ayrıca size göstereceğim. Bugün bugün ayrıca bir daha bölüm çekeceğim. Onda da karakterimi göstereceğim.
Tabii ki de karakterlerimi göstermezsem olmaz. Size kayıt yapmayı göstereceğim. Adam reset çekmiş. Hayır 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 hayır. Adam reset çekmiş. Ölüyor gidiyor öyle. Sayıklıyor. Hadi gidelim. Bir gidemedim tepeye ya. Neyse. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar geldik. Yani checkpoint alabilirsiniz ama boş ver. Bakın şimdi şöyle yapıyoruz. Dol F P S. Ben bir şey demiyorum. Ben sustum. Şşş. Arkadaşlar efsane bir şey. Efsane. Şimdi şu merdivene çıkalım. Bak adam, adam buradan gidiyor. Aslında oyun buradan gitmemiz için yapmamış. Buradan gitmemiz için yapmış da adam buradan gidiyor. Bu da iyi. Neyse zıplaya zıplaya gidelim işte. Ben zıplayışımı falan da değiştireceğim o videoda. Karakteri değiştirince zıplayış falan her şey gidiyor. Bir daha burada bak hadi. Bakın şimdi. Ben sustum. Kafam. Kafam şu anda var ya öyle bir sallanıyor ki baksanıza. Baksanıza. Allah'ım ya. Efsane bir oyun arkadaşlar. Bir, biraz daha gitmemiz lazım. Ya, dol. Dol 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 dol. İşte bu be. Efsane bir şey ya. Şuraya gidelim. Trabzon'a oraya gidelim. Adam böyle ölmüş kalmış. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu binanın üstüne çıkalım şimdi. Birazcık saçma bir oyun bak. Bu böyleyken hemen bir şöyle yapalım. Haritanın dışına fırladım. Haritanın dışına fırladım. Neyse. Allah'ım ya, haritanın dışına fırladım. Oha.
Arkadaşlar saçmalık do dolusu bir oyun. Aa işte bak başladık. Bizi buradan başlatıyor. Ha buradan bak merdivenden. En alt kattan iniyorlar. Da ben merdiveni görmemiştim bu eve girince. Daha şimdi görüyorum. Bugün öğrendim. Şimdi ben F P S moduna geçeceğim bize. Dol F P S. Şu anda var ya dole bastım. Oh, oh. Kalk kalk. Ee, işimiz var, kalk. Şu efsane bir oyun. Hep şu balona binmeye çalışıyorlar ha. Hep. Abi beni hep ittikleri için hep düşüyorum. Bas. Bas. Lan. Oha. F P S. Saniyesi. Kaç saniye yazıyor orada? Problem var mı? Yok. Saniye maniye yazmıyor ki. Ya neyse biz mayın tarlasına gidelim. Bom. Onun yanına geldik ya, bir şey demiyorum. Bom. Fazla fırlamadım. Dol dol dol. Kalk hadi. Kalk hadi Real Propanda. Karakterimi de la Real Propanda yaptım. Bas. Oha. Bu sefer bayağı gittim. Abi çizgiye kadar gittim. Woo. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane çizgi geçmişim be. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bas, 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 bas. Uuu, bu sefer daha uzağa gittim. Bak, sonuncu çizgiye kadar geldim lan. Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane çizgiden geçtim. Bir daha, bir daha, bir daha. Oha. Haritanın dışına fırladım. Allah'ım ya. Ki doğru silah. Hadi hadi hadi. Bak harita. Can you push me? Beni iter misiniz diyor herhalde. Ben bekle de iteyim. Ok ok. Ok diyor bu adam. Bu kız da. İt beni diyor. Herhalde. Silke. Silke ben aşağı atlıyorum. Bum.
Ha böyle düşmüştüm bak. Şaka yaptım böyle düştüm. O ne biçim karakter lan? O ne? Korktum lan. Bakayım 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 bakayım. Gerçekten öyle mi? Bunun adı ne? Hayli. Hayli bir şey işte. Gerçekten öyleymiş lan. O ne biçim karakter be? Allah'ım ya, o ne biçim karakter. Sen de fırla, ben de fırlayayım. Oo, merdiven merdiven dol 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 dol. Arkadaşlar işte böyle bir saçmalık taniskası bir oyun. Beğendiyseniz lütfen like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Tabii ki de Red Propaganda ile bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bu videonun hemen ardından karakterler nasıl kaydedilir ve karakterlerimi, karakterleri nasıl kaydedebiliriz ve karakterlerimi göstereceğim. Zaten üç tane karakterim var. Yoruma da yazın nasıl bir karakter yapmamı istiyorsanız. Hadi bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. İki dakikaya oradayım. Hatta videoyu durdurup gidelim hadi. Bir daha uğraşmayalım. Arkadaşlar geldik. Burası shop. Shop'a değil. Biz customize'ye basacağız. Bakın bir, bir, bir tane bu var. Bu karakterim de güzel. Arkamda şapka var. Aa, buna şapka takmayı unutmuştum. Bu, bu var bir tane. Bu benim ilk karakterim tabii ki de. İlk oyuna başladığımda böyle bir karakter yapmıştım. Hatta bunun şeylisini yapmıştım. Böyle bu karakteri seçmiştim. Bakın bu bundan seçmiştim ve bunu yapmıştım. Ama şimdi onu sevmedim. Onu hemen değiştirdim. Bunu yaptım. O bundan sıkıldım. Bunu yaptım. Bundan sıkıldım. Bunu yaptım. Aa, bundan sıkılmıyorum ya. Çok güzel ya. Çok tatlı ya. Mesela bakın şimdi. Karakter nasıl kaydedilir? Arkadaşlar şu artıya tıklıyorsunuz. Buraya G yazıyorsunuz. Ve save diyorsunuz. Bakın. Oldu. Bundan da iki tane yapalım. Haksızlık olmasın. G diyoruz ve save diyoruz. Bitti. Ha, ben bu karakteri seviyorum. Bu karaktere basınca da hiçbir şey olmuyor. Bu kareye basınca hiçbir şey olmuyor. Bakın. Hani kareyi belki görmüş olabilirsiniz. Bu kareye basınca hiçbir şey olmuyor. Şimdi tekrar basayım. Basıyorum şu anda. Sadece şöyle bir beyaz duman çıkıyor. Neyse ben kendi karakterimi seçeceğim. Arkadaşlar.
Tabii ki de vedalaşma vakti geldi. Mesela şuradan bir karakterlere bakayım. Bir aklıma gelen bir tane böyle ücretsiz bir şey varsa alırım. Bak bu güzel. Ben bunun saçını seviyorum. Bunun saçını bulamadım. Bunun saçını bulabilir miyim bunu alsam? Bir dakika. Get diyelim. Bir dakika şuradan çıkalım shop'tan. Çıkmadı. Dur, shop'tan çık. Customize'ye tekrar gir. Karakter ya. Şimdi bunu seç. Body. Saç. Tamam lan. Bekle bekle. Yeni karakter oluşturuyoruz. Body. Evet ya. Ya bu saç çok güzel ya. Ka kafalarla bizim işimiz yok. Yüz diyelim. Hı. Bu olmaz. Bu olabilir. Bak bu saç buna yakışıyor. Ona diyeyim. Ama yakışmazsa değiştirebilirim. Bu yapabilirim. Yok, yakışmadı. Bu bence buna en iyisi de. O yüzden sıkıldım. Bundan bunu yapalım. Hatta bir dakika. Winning Simile yapalım. Bak güzel oldu. Güzel oldu. Torsoslarla morsoslarla bizim işimiz yok. Bizim işimiz body type. İşte body style. En küçüğünü yap. Tatlı olsun. Clothing. Bekle, diğerlerini de küçük yapacağım, bekleyin. Shorts. Tak. Güzel oldu. Gerçekten yakıştı lan. Bekle bekle, ben pantolonlara gir. Ha bu nasıl? Bu zaten bunun takımı. Bu olmadı. Bu belki. Bu da olabilir. Tamam hadi bunu alak gitsin. Gözlük takalım. Gözlük takalım ya. Ha bu gözlük. Ha bu gözlük olsun ya. Güzel yakışıyor lan. Neredeydi o fare? Fare takacağım. Evet. Yok ya, fareyi takmaya yakışmadı. Yakışıklı oldu ya bizim karakter.
Run. Jump. Fall. Neyse, ben bunları sonra yaparım. Sizi fazla yormayayım. Şunu da ekleyelim. G diyelim. G. Save. Bunu yapalım. Ben zaten yapacaktım. Böyle. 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 Sonra böyle. İki böyle. Swim. Emotes'ten. Tamam, emotes'lere gerek yok. Hmm. <laughs> İleri. Ben nereden bileyim lan diyor. Alkış. Büyük bir iş başardın diyor. Hi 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 ha. Bu da şey istiyor. Neyse, iyi istiyor. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.